Seans aldıktan şu an mesela 6-7 ay geçti, 10 kilo verdim. Hüseyin Hoca eğitim veriyor. Daha çok motive oldum. Eğitim almak istedim. İlk uygulamalı eğitimimi aldım. Yani zaten o uygulamalı eğitimde yaşadıklarımı yani anlatılmaz. Nasıl anlatacağım bilmiyorum çünkü çok güzel, çok farklı bir eğitimdi. Hem aldığımız orada hipnoz, mesela orada kendimden bahsedeyim. Çok içime kapanıktım. Yani Hüseyin Hoca'ya ya da orada eğitime gelmiş arkadaşlara selam bile veremeyen ben. Şimdi çok farklı, çok daha özgüvenliyim. Yani çok daha atılganım, çok daha farklıyım yani. O kadar farklı bakış açım var ki şu anda hayata. Hayattan tad alıyorum, hayattan zevk alıyorum. Yaşama daha çok bağlıyım. Söylüyor. İşte çok gençleştin diyorlar. Hayata daha farklı bakıyorsun diyorlar. Eski takıntıların yok diyorlar. Ve Hüseyin Hoca'yı tanıdığım için gerçekten ve hayatıma o kadar çok dokunuşlar yaptı ki hem aldığım eğitimle hem tavsiye ettiği seanslarla yani herkese tavsiye ederim.